Yeryüzüne bakın, gökyüzüne bakın ve her ikisinin arasındaki her bir nesneye bakın. Tilavet, tecvid, tercüme, tefsir, hatim, mevlüt, kandil, lokma, ölüye, diriye, düğüne, cenazeye, kundağa, kefene, mezarlığa, eve Kur'an-ı Kerim yeterlidir. Sağlık, sıhhat, afiyet, esenliğiniz, saygın, sevgili, hürmetli yaşayabilmeniz için Kur'an-ı Kerim yeterlidir nesillere ve çağlara. Evet, Kur'an-ı Kerim'den ayrılmazsanız doğruya, güzele, hakka, imana, İslam'a, Uhud, Bedir kurtuluşa erersiniz. Teminat var. Dün, bugün, yarın teminat var. Sayın Profesör Doçent Doktor H. Asrın Yusuf Daşkıran saygı, sevgi, hürmetlerini sunuyor. Sağlık, sıhhat, afiyet, esenlik diliyor. Kendinize iyi bakın, güzel ahlakla Allah'a emanet olun. Nice yıllara yeni yılınız kutlu olsun, mübarek olsun.